Arkadaşlar merhaba. Boğa ve yükselen boğalar Ekim ayı için önce şöyle müjde vereyim size, üç Ekim'de Merkür Retrosu bitiyor artık çok şükür. Sizin günlük hayatınızda bayağı tamamlamanız gereken işler neyse, iş yerindeki arkadaşlarınızla ilişkilerinizde olması gereken ne varsa ya da evcil hayvanlarınızla ilgili ya da sağlığınızla ilgili ertelediğiniz ne varsa hepsini önünüze getirdi ve siz de bunları temizlemek için fırsat sunuldu. Şimdi ayın beşi gibi artık Merkür düz hareketine geçecek. Bundan sonra rahatız inşallah. Şimdi ayın yirmi üçüne kadar gündeminizde gene günlük işleriniz olacak. Çalışma arkadaşlarınızla alakalı. Günlük aslında yoğunluğunuz çok fazla olacak. Hatta e, belki yeni sorumluluklar et-, eklenecek size ya da sağlığınızla alakalı bu şifalandırdığınız kısımdan ilave tekrar sağlıkla alakalı uğraşmanız gereken konularınız olabilir. Ayın on birinde ise Merkür artık Terazi burcuna geçecek. Daha diplomatik, daha naif, daha hoş sohbetli insanlar olacağız inşallah. Şimdi ayın dokuzunda e, Koç burcunda bir dolunayımız var arkadaşlar ve bu dolunay sizin bilinç altınızda şifalandırmanız gereken, ertelediğiniz, ötelediğiniz ne kadar konu varsa hepsini ortaya dökecek. Nasıl? Bu dolunay Kiron kavuşumlu ve Kiron asteroidi bizim kanayan yaramız demek. Yani yara aldığımız ve şifa vereceğimiz yer demektir. Sizin bilinçaltındaki kanayan yaranız neyse bu dolunay ortaya çıkacak ve bu şifalandırmalar başlayacak dokuz Ekim itibariyle. Ayın yirmi üçünden sonra ise Güneş sizin ilişkiler evinize geçecek. yirmi üçünden sonra daha çok ikili ilişkilerinizle uğraşacaksınız. Belki yeni bir ortaklık olacak. Belki eşinizle ilgili başka kararlar, yeni kararlar alacaksınız. Belki evliliğe adım atacaksınız gibi. Ayın yirmi beşinde ise arkadaşlar iki derece akrepte bir güneş tutulmamız var. Haritanızda iki derece akrep artı eksi üç derece olabilir. Bir gezegeniniz varsa ya da boğa burcunda iki derecesinde artı eksi üç derece bir gezegeniniz var ise bundan direkt etkileneceksiniz. Ama yoksa gene de illa bir etkilenme yaşayacağız. Söylediğim derecelerde gezegeni olanlarsa direkt kadersel etki alacak arkadaşlar. Güneş tutulması yenilenme demektir, yenilik demektir ve tutulma size yeni ilişki getirecek. Yeni bir e, belki evlilik getirecek ya da evliliğinizde bir adım daha bir farklılık getirecek. Tutulmaları biz severiz arkadaşlar. altı ay içerisinde de etkisini görürüz.
Devamında ise yirmi dokuz Ekim'de Mars durağan pozisyona geçiyor. Artık otuz bir Ekim'de de retro hareketine başlayacak ve sizin maddi kazançlarınızla alakalı mücadeleniz artacak. Yarım kalan bıraktığınız işleriniz neyse Marsiyen bir şekilde, yani öfkeyle biraz, biraz rekabetle bunlara tekrar başlayıp bunları tamamlamak isteyeceksiniz arkadaşlar. Sevgiyle kalın.